Ne?
Evet.
Ya inanamıyorum, bir ayakkabı bu kadar mı pahalı olur? Balonlar alacaktım ben.
Neyse.
Birazcık indirim olmaz mı? Ama benim param bitti. Yavrum ne dedin ne dedin, kulağım duymuyor.
Allah!
Aa, bana ver, bana ver, bana ver.
Ay!
Babacığım hediyen.
Teklifini kabul ediyorum. Evet.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün babamın doğum günü ve ona hediye almaya çıkıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Babasından gizli şimdi Lina ile alışverişe çıkacağız arkadaşlar. Taner'e sürpriz bir doğum günü yapacağız. Kalktığından beri hiçbir şey söylemedik. Doğum gününü anımsatan tek kelime bile etmedik. Dışarı çıkacağımızdan da haberi yok. Tamamen sürpriz olsun istedik.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten işimiz uzun ve çok çabuk halletmemiz lazım. Taner dönmeden eve gelmiş olmamız gerekiyor. O yüzden hemen alışverişe...
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, Taner için biz doğum gününe Lina ile kararlaştırmıştık açıkçası evde. Saat mi alalım yoksa işte künye falan mı alalım diye. Sonra geçen yılki doğum gününe baktığımızda saat aldığımızı fark ettim. Bu sene de saat olmasın, şöyle koluna ince zarif bir künye alalım diye düşündük. Hatta hediyemizi beğendik bile. Şöyle bir şey beğendik.
Arkadaşlar şu an ben kameraman oldum.
Evet, Lina çekiyor şu an. Böyle bir şey beğendik. Burası içi çelikmiş, deri görünüyor, siyah deri görünümlü.
Evet.
Böyle.
Çok güzel.
Beğendik değil mi Lina'cığım?
Evet anne, çok beğendim.
Lina ile ikimizin zevki bu. İnşallah Taner de beğenecek.
Ver anne bir göstereyim.
Bir önceki videomuzda para ödüllü bir oyun yapmıştık Lina'nın kanalında ve bizim kanalımızda. Her ikisinde de Lina kazanmıştı. Şimdi içinden bir tane oyuncak parası ayırıyor kendine.
Evet.
Kalanını da babası için doğum günü hediyeleri alacak.
Hı hı.
En büyük iş bitti çıktı arada. Birkaç mağaza gezdik. Çok fazla gezerken çekmek istemedim. Tek başımıza böyle kendi kendimizi çekmek biraz zor oluyor. Tam istediğimiz gibi bulamamıştık. Taner'in de tam tarzı olan bir şey bulduk. Çok böyle zincir tarzı şeyleri sevmiyor. Şimdi biz kızımla acıktık. Anne kız bir yemek yiyeceğiz kızımla baş başa. Arkasından da alışverişimize devam edeceğiz. Tatlı kızım bugün kameraman oldu arkadaşlar.
Acayip güzel.
Linoş büyüdü, kameramanlığımızı yapıyor ya. Yollarda da çekiyor. Lina normalde maalesef hiç peynir yemiyor ama bu peynir çubuğuna bayılıyor. Ne yaptın be? <laughs> Lina her doğum günlerinde faydalanıyor kendisine.
Kendime bir tane LOL aldım. LOL hayranıyım. Elsa ve Anna değil LOL.
Oyunlardan para kazanmıştı biliyorsunuz Lina. Şimdi o parayla alıyor kendi oyuncağını.
Evet. Kaç lira?
Biriktirdiği parayla.
Poşet istiyor musun?
Evet alayım. Cüzdanımı tut.
Tutayım ver.
200.
Nokta 25 kuruş.
100.
200.
200. Hadi 25 kuruşunu da ben vereyim.
Arkadaşlar kalan paramla da babama hediye almayı düşünüyorum. Babam çok spor ayakkabı istediği için onun için bir spor ayakkabı bakmayı düşünüyoruz.
Tamam. Evet.
Ve şuralardan başlayalım. Evet.
Siyah bir şey istiyor Lina baba.
Siyah.
Bak şu nasıl?
Güzel. Bak bunu çok beğendim.
Ben de beğendim.
Evet bak bu çok güzelmiş. Kesin bunu alacak.
Bence beğenir, babanın tarzı o. Her şeyde de olur.
Evet babamın tarzı.
Linacığım, sen paranın bir kısmını şimdi kendi lol bebeğine harcadığın için paran yetmedi <laughs> ayakkabıya. Ne yapacaksın?
Nasıl yetmedi mi?
Bak normalde yetiyordu. Oyuncağını aldığın için paran yetmedi. Ne yapalım?
Birazcık da üstünden eklersin diye Düşünüyorum ya.
<laughs> Tamam. <laughs>
Anne bunun hepsini mi kullanacağız?
Evet, oraya yetmiyor bile Lina.
Ne?
Evet. Ver bütün paranı, koy oraya sayalım.
Bir sayalım bakalım.
Koy bütün paranı. <laughs>
Ya inanamıyorum, bir ayakkabı ne kadar mı pahalı olur arkadaşlar?
Ya bakın ne kadar güzel söyledi, çocuk söylüyor. Bir ayakkabı bu kadar mı pahalı olur? İnanamıyorum diyor. Maalesef öyle. Her şey çok pahalandı maalesef. Kızım bile şaşkın. Buna bir çözüm getirilmeli değil mi Lina?
Şuna bak cüzdan. Hayat çok pahalı, acayip pahalı hayat.
Her şey çok pahalı.
Şuna param bitti.
Biraz indirime gidilmeli.
Evet, param bitti benim.
<laughs> İlgililerden. Kızımın parası bitti.
Balonlar alacaktım ben sana.
Neyse.
Konfeti alacaktım.
<laughs>
Bitti para. Birazcık indirim olmaz mı? Ama benim param bitti.
Pastamızı da şu renkli pastayı düşündük bu sefer. Turuncu. Daha önce hiç turuncu pasta kesmemiştik. Ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, biz eve geldik ve babamın gelmesine tam olarak kaç dakika kaldı bilmiyoruz ama çok az kaldı.
Evet, ben özellikle biraz geç kalsın diye olmadık şeyler istedim marketten. Süt al, yumurta al falan diye. Şimdi markete uğrayacak, biraz oyalansın istiyoruz. Hızlı bir şekilde balonları şişirelim bence.
Evet arkadaşlar.
Aa, bu da iyi ki doğdun yazıyormuş, şansa bak. İyi ki doğdun yazıyormuş burada da.
Vay canına şans.
Sen bağlayabiliyor musun Lina?
Yok, bağlayamıyorum.
1, 2. Ay, yazılıların hepsinde iyi ki doğdun yazıyormuş Lina'cığım.
Benimki ooo. İyi.
Bunu da şişirmeyeli uzun zaman oldu. Biz neden bunu kullanmıyoruz ya? Aa, çok güzel bir video geldi aklıma.
Ne geldi?
3 renk balon challenge yapalım. Onu bir patlatma challenge yapalım ama nasıl yapalım arkadaşlar? Nasıl bir şey olsun?
Taş kağıtlı olsun.
Yorumlarınıza yazın. Oturarak mı patlatalım, içine bir şey mi koyalım? Aklınıza ne geliyorsa yazın arkadaşlar yorumlara. En hoşumuza gideni seçelim içerisinden. Çektiğimiz zaman da şu isim yazmıştı bu videoyu bize diye. O videoda da o arkadaşımızın ismini okuyalım. Hadi hadi hadi, baban gelecek, hızlı.
Neyse hadi bakalım, çabuk çabuk çabuk. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar.
Ve son balon.
Hadi! Anne onları karıştırma bunlar.
Bunu çok şişirelim. Allah, patlayacak. Deney yapacağım senin üstünde.
Ne oluyor?
<laughs> Patlatalım mı? Aa!
Neyse biraz indir.
Oh.
<laughs> Kulağım çınladı. <laughs> Lina. Neyse konfeti havası oldu evde değil mi Lina?
Her yerime patladı.
Hadi hadi Lina, baban geliyor, yetişemeyeceğiz.
Hadi çabuk.
Oo, bayağı renkli renkli çok güzel oldu. Lütfen bu sefer yaralama.
Tamam.
<laughs> Turuncu portakallı bir pasta. İlk defa bu kadar rengarenk bir pasta aldık. Bu çok güzelmiş, yüz yuvarlak.
Evet.
Bunu şöyle ortaya çileğin üstüne saplayalım mı?
Bakayım bakayım.
Bence güzel oldu.
İnanamıyorum, acayip güzel oldu. Bu arada babam 115 yaşına girdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, 115. yaşını kutluyoruz. <laughs> Neden öyle bir şey söyledin şimdi?
Espri yaptık canım.
Ay.
Arkadaşlar bir hafta sonra annem 49'a giriyor.
49 mu? Yok kızım, 69.
Evet.
<laughs>
69'a giriyor, evet.
Lina da 72 yaşına giriyor.
<laughs>
<laughs> Pardon, 80.
Ne? Yavrum ne dedin ne dedin, kulağım duymuyor.
<laughs> Yaşlanmış numarası yapıyor. Çok süslü bir pasta oldu. Taner bakalım haftaya da benim doğum günüm bu kadar güzel süslü bir pasta yaptıracak mı bilmiyorum.
Aa.
Tanerciğim, sana buradan mesajım var. Maskotumdan bir pasta bekliyorum, tamam mı canım? Gelmezse eğer öyle bir pasta, arkadaşlar seni linçlemek için elinden geleni yaparlar. Şimdiden söyleyeyim değil mi arkadaşlar? <laughs> Linçler miyiz Taner'i?
Hayır.
Linçler miyiz?
Hayır.
Linçler miyiz?
Hayır.
Evet kızım. Evet diyecektin.
Hayır. Hayır.
İyi peki, linçletmedi babasını. Şimdi arkadaşlar Taner'i bekliyoruz. Ne zaman kapı çalar videoyu ondan sonra devam ederiz. <laughs> Arkadaşlar Taner kapı çalıp duruyor.
Kapı çalıyor.
Sss, duymasın. Kapıda bekleyip duruyor adam bir saattir. <laughs> Mum yakamadık hala. Lina koş babana gözlüklerini tak. Bekle beni de bekle. Koş koş koş.
Baba. Al şunu tak.
<laughs>
Gel, gel be. Gel.
Yavaş tamam, bir girsin içeri kızım. Tak gözlüğünü.
Kızım bir dur, ne oldu?
Şunu bir tak.
<laughs> Tak gözlüğünü.
Takayım dur, ne oldu?
Önemli bir şey var.
Kızım doğru gidiyor muyum?
Gir bakalım.
Hayır dur dur. Çarpmışsın.
Çarpmayın bir yere.
Gel, gel bakayım.
Devam devam devam.
Hayır ya.
Korkma, yürü, önüm boş.
Ya neyesi bir şey?
Gel baba.
Gel Taner gel. Otur Taner.
Dur buraya, şuraya otur.
Şuraya otur. Yere otur yere.
Maskeni açalım bu arada.
Aç.
Maskeni çıkar tabii canım. Şöyle dönebilirsin. Şöyle önüne doğru dön.
Nasıl?
Kapalı değil mi bu? Kapalı olduğundan emin ol Lina'cığım.
Kapalı kapalı eminim.
Göremiyorum ben bir şey.
Montunu da bir çıkar bari. Montuyla mı olacak?
Ya direkt soktunuz içeriye.
Evet çıkar. <laughs> Taner'e çok güzel bir sürpriz geliyor arkadaşlar.
Neymiş acaba?
<laughs> Süper. <laughs>
Allah!
Çıkarma, çıkarma ya.
Ne oldu?
Ama konfeti
Çıkar.
Gördüm, gördüm.
patladı.
Bir şey görmedin. Hayır. Hiçbir şey görmedin. Kapat gözlerini.
<laughs>
Kapat, kapat, kapat. Lina, bu olunca açabilirsin direkt, tamam mı?
Ne olunca ne yapıyorlar?
Hayır, kapı şimdi.
Patlıyor bir şeyler ya.
Tamam mı? Dur dur, yok bir şey. Woohoo! İyi ki doğdun Taner.
Aa!
Nereye sürprizi?
İyi ki doğdun Taner.
Ben de diyordum ne zaman bunlar kutlayacaklar ya.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ay aşkım benim.
Mutlu yıllar sana.
Tatlım benim.
Efendim kızım.
Teşekkür ederim. Ben de bekliyordum bekliyordum, kimseden ses yok.
Evet, akşam bu saat oldu.
Aslında
Beklediğini biliyordum. Sabahtan beri bir ayar çekmeler. Şimdi ne yapacağız? Bugün bir şey yapacak mıyız? <laughs> Ne yapalım şimdi? Televizyon mu seyredelim falan deyip duruyor.
<laughs> vallahi zannettim.
Kutlamayacağız mı zannettin? Ama şimdi kapıdan içeri girerken Lina seni getirirken kesin olarak anladın.
Yani içime şey oldu ama balon balon bir şeyler patladı.
Yani.
Bam bum.
Evet, arkadaşlar ne yazmışlar biliyor
Balon değil, konfeti patladı.
Ne yazmışlar?
musun? Yorumlara, son videomun yorumlarına.
Ne?
Taner abinin doğum gününü kutlayacaksanız lütfen araya bir kışkırtma koyun. Geçen sene suratına pasta patlatmıştınız ya.
<laughs> Onun için balon patlattım.
Yine yapın yazmışsınız arkadaşlar. Evet, ben de o yüzden hadi bu sefer de pasta patlatmayayım. Bu sene de öyle girmesin. Bu sefer balon patlatayım dedim.
Biraz korkuttunuz başta ama.
Evet.
<laughs>
Sana hediyemiz de bu Tanerciğim. Dur bir de şarkı açalım değil mi Lina?
Evet. Evet, hediyemiz bu.
Ya pasta mı hediyemiz?
Evet. Evet, pasta beğenmedin mi?
Evet.
Aa, pasta ama nasıl pasta? Portakallı pasta, daha ne olsun?
Portakallı ördek, ördek gibi.
Portakallı ördek.
<laughs>
<laughs> Portakallı ördek. Bir de üstüne, evet, bir de üstüne happy birthday yazdık değil mi Lina'cığım?
Sizin canınız sağ olsun yeter. Başka bir şeye gerek yok.
Hadi kumandaya basalım.
Siz var olun yeter. Başka bir şeye gerek yok. Kuru pasta da yeter bana. Ki doğdun Taner, kutlu olsun Taner.
Taner. Taner. Yeni yaşın mutlu olsun Taner.
Aa, bana ver, bana ver, bana ver.
Dikkatli.
Mutlu Taner.
Gerçek olsun Taner. Ayağa kalkma, kamera göstermiyor. Taner. Hadi. Bir, dur şunu da yakalım. Bir, iki, üç.
2, 3.
Dilek tuttun mu? Dilek tut.
Tuttum ya, konuşturma <laughs> üflerken.
<laughs> Ya ne tuttun, beni tutsaydın.
Tuttum tabii.
<laughs> Ne tuttun, ne tuttun?
Evet hemen seni bir tuttum bırakmıyorum. <laughs>
<laughs> Nice yıllara canım.
Tuttum seni bak, tuttum. Benim hayatım burada. Oh, oh Lina bandırdı.
Lina ne yaptı? Yine parmakladı ya. Lina ne yaptı biliyor musun? Senin için oyunlarda para biriktirdi, para ödülleri koydurdu, onları kazandı. Babama doğum günü hediyesi alacağım dedi. Bugün gittik, ne aldı biliyor musun?
Ne?
Lol bebek kendine.
Aa, onları mı bana hediye edeceksin?
Dayanamadı.
<laughs>
Yok, sana hediye etmiyor, kendine aldı. Hediye almaya çıktık ama dayanamadı kızım.
Olsun. Kızımın canı sağ olsun. Almasa da olur.
Geliyor, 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 geliyor.
Açıyorum.
Aa!
Babacığım ayağa kalk.
Dur ben de kamerayı alıp geleyim bari.
Geleyim kızım.
Ne oluyor orada?
Gel bari.
Ay canım benim.
Wow, Lina'cığım bu ne harika bir şey.
Evlenme teklif eder gibi. Bir dakika Taner.
<laughs>
Sen olayı görmedin.
Evet diz çöktü.
Ya ne paracısın adam, bir dakika ya.
Ya bir dur hele.
Kız.
<laughs>
<laughs>
Kızım bana bileklik almış.
Ay adama bak ya.
Oy.
Hemen onu gördü.
Teşekkür ederim hayatım.
Ya bir dur. <laughs> Ya bir dur hele diyor.
Dur hele dur.
Hemen ona bakıyor. Kız önünde diz çöktü Taner, aşk olsun ya. Bir kızıma bırakmadın işi.
Ölürüm ben ona. O benim hayatımın aşkı zaten.
Dur bir dakika, bir dakika.
Aşkı.
Tekrar annem lütfen o anı bir daha görmek istiyoruz.
Tamam, koy.
Ay.
Babacığım hediyen.
Teklifini kabul ediyorum. Evet, evet. <laughs>
<laughs> Ay evet.
Aşkım benim o ya. <laughs> Çok teşekkür ederim kızım.
Fıstık ya. Buraya gel, buraya gel diyor.
Harikasın.
Ben de diyorum ne yapacak? Yüzük takarlar ya evlenme tekliflerinde.
Aynen.
Onu yapıyor.
Aa, gerçekten
Da bileklik.
Bakayım bir.
çok çok şıkmış ya.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hayır, benim hediyem.
Senin hediyen mi Lina'cığım?
Evet anne, bunu ben seçtim ya.
Tamam, Lina'nın hediyesi.
Tamam, fark etmez.
Evet, fark etmez. Ne fark eder?
İkinizin hediyesi. Ortak hediyeniz.
Kızımla ortak beğendik.
Bir hediyem daha var. Vay vay vay, bu ne? Ayakkabı.
Hayır değil.
Ayakkabı, ayakkabı.
<laughs> Ayakkabı
Anneciğim
Kolye aldım
bakayım.
markasından biliyor.
sana.
Wow. Tam da istediğim ayakkabı ya. Spor
Beğendin
Evet, tarzını
ayakkabısı.
mi?
biliyorum.
Hem de çok beğendim.
O da kızımın zevki değil mi Lina?
Wow, bu ne harika bir ayakkabı.
Bakayım bir. Çok güzel oldu. Güle güle kullan.
Gerçi ne kadar rahatmış ya. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Doğum günün kutlu olsun.
Hep birlikte nice mutlu yıllara. Herkese çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Beni izleyen arkadaşlara da çok teşekkür ederim.
Nice güzel yılların olsun.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Hep birlikte. Kızım da öyle. Pastaya devam. <laughs>
<laughs> Beş parmağını da sokmuş. Ne yapıyorsun kızım ya? Pastamızın son hali arkadaşlar. <laughs> Ne yaptın kızım? 10 parmağını soksaydın o yetmez kızım. <laughs> Olsun, canın sağ olsun, ne olacak anneciğim, biz bizeyiz.
Aynen.
Aynen.
Aynen Lina'cığım.
<laughs>
<laughs>
Ben şu portakallı ördeğin bir tane portakalından yiyeyim Lina bunu linç etmeden. Kızım babanın doğum günü <laughs> pastasını ne yaptık ya?
Hadi.
Gel yazık adama ya. Gel gel bunu da sen al bari. Evet, artık kalan kısmını kendi aramızda hallederiz değil mi Taner'cim?
Evet.
Çok fazla uzatmayalım. Arkadaşları da sıkmayalım daha fazla. Sizin isteğiniz üzerine çektim arkadaşlar ben bu videoyu. Siz çok istediniz. Biz Taner'in doğum günü falan deyince diğer videolarımızda lütfen onun doğum günü videosunu çekin, hazırlığını çekin falan diye çok isteyen arkadaşlar oldu. Biz de sizi kıramadık.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyoruz.
Nasıl?
Teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın.
Nice mutlu yıllara hep birlikte.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.